Kanka sana bir şey diyeyim mi? Mükemmel savunduk o kulübü.
Abi inşallah YouTube'a atılır bu. Bu YouTube'a atılsın.
Biri içeriye C dört atıyor.
Oğlum sen siz kendini niye kapattınız? Var ya ben yarıldım dışarıda.
Sıfır.
Çanakkale savunması.
Kolaydı.
Çanakkale savunması yaptı.
yirmi ticket için, yirmi ticket için yaptığımız yere bak ya.
Öyle mi kanka? Helal olsun ya.
Kendine mi vurdun lan?
He.
<laughs> Ben bir dahakine abi hub'ı tamir etmek yerine hub'ı kıracağım. Hub'ı da onun içine taşıyalım. Beyler mermi geldi, mermi geldi.
Çekemezler hocam çünkü radyonun orası tüm elemanlar dolu.
Hocam bir tane bombaya orası komple temizlenecek. Akılları erdiğinde. Onu bekliyorum şu anda. Burayı kaybetmek için.
İttirme beni, ittirme beni. Yanımdaki kimse ittirme.
Sana bir şey
Dur ben de deneyeyim, ben de deneyeyim.
Adamların radyoyu savunuşu gözlerimi yaşarttı.
Aa şey atılıyor ya.
What?
Üstte adam.
Radyo düşüyor.
Kanka ben ben hub'ın için tamam sakin. Sakin.
Düştü.
Sakin.
Bir tane daha var, bir tane daha var orada düşüyor.
Ne yapayım?
Adamlar içeride. Bir ses, bir ses kasalım.
Uyarıyorum.
Ben hub içindeyim. Hub'ı, hub'ı kazmaya başlarlarsa vuracağım.
Beni bloklama, beni bloklama.
Çıkmayın dışarı. Aghustos.
Nereye?
Girdiler içeri.
Geçeni vuracağım vallahi.
Buradan ne, nereye bakıyorsun lan?
Ya yüzde yetmiş eminim kral orada.
Ee,
Ee, north tarafından girdi. North west, north tarafından girdi.
Adamlar mod.
Bitecek ticketları ya, az kaldı.
Beni bloklayan
Aynen give up vermiyorlar. Give up vermiyorlar.
Vurayım da.
Geç.
Vermiyorlar mı?
Yok.
Biz alıyoruz abi o zaman. Söyleyin mi şey mortara al.
Pandı piyade geliyor.
İstersen aşağı atlayalım.
Aynen hub proxy'lendi.
Babaların
çıksana oradan.
Oraya sen sağlam bir şey at, ben ineyim kazıyım, sıkıntı yok.
Okey.
Atlamıyorum ki işte oraya.
Abi birinin orada adam var.
Alttakini kazın ha?
Ee, Serdan, Serdan çık oradan çık.
Oh.
Serdan çık oradan. Oraya sen de kaçacak bomba yeriz oradan. Hepimiz patlarız oradan bırak.
Tamam.
Tamam beyler, dışarıdan girdikleri şeyi geri kazıyoruz. Ee, sandbag'i. Eskisi gibi yoğun gelemeyecekler şimdi.
Kabı bulmuşlar
Lan duvarı niye kaldırıyorsun?
Niye, niye kazıyorsun? Niye kazıyorsun?
Düşman kalmadı.
Dışarıdaki, dışarıdaki, sal bir sal şu önce kapıyı kapatalım. Önce kapıyı kapı, önce şu kapıyı yapalım.
Tamam tamam. Geri... Ben duvar kaldırma işlemine başladım bu arada.
Geliyorum. Bekle, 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 bekle. Hub'ı kazacağım ben. Şurası sana.
Dışarıda düşman var mı bu arada?
Helal. Hub'ın olduğu yerdeki adam öldü mü?
Detto kanka. Aşağıdan da yukarı gel.
Hub'ın olduğu yerdeki adam öldü mü?
Oraların hepsi...
Beni boostlasana. Şuraya geçsene.
Hocam. Komutan sağ tarafını...
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. beş saniye. Hakkınızı helal edin beyler.
Bizim adam.
Ya beni bir safe bir yere çekip kaldırabilecek yok mu ya? Ben hub'ı tekrar aktif ederim.
Herkes beni dinleyebilir mi?
on saniyem kaldı, düşeceğim.
Ee, çanta koyacağım ama herkes
Hub'ı, hub'ı kırdılar, hub'ı kırdılar, hub'ı kırdılar. Hub'ı tekrar kazmak lazım. Clay, dışarıdakiler. Sürekli biri kırıyor hala. Hub aktif oluyor tekrar. Tepe girdi. Üstümde adam var.
Oğlum.
Oo T K.
Ya beni niye öldürdün eşek?
Siz olsanız ben sizi elli kere duvardan kaldırmıştım şimdi.
Merdivenlere çıktı, merdivenlerden gözüküyorlar.
Smoke attı ama.
Smoke atma.
Abi şaka mısın? Smoke kim attı harbiden?
Smoke atmayın oğlum.
Proxy beyler, proxy girdiler. Proxy bak girdiler.
Kanka,
Yoğun adam girdi.
Beyler defans hub'ı düşmüş.
Patlatıyor bu. Bu şey.
Smoke at, smoke at.
Aga buraya smoke yapıyorsunuz ya.
Ee, West'ten adam girdi, hub kapandı, hub kapandı. Proxy'den de hub.
Dur çık önümden çık.
Atıyorum beyler.
Abi neden bizim...
Bence
Vatan haini. Bombayı atıyorum abi, hakkınızı helal edin.
İki araç patladı mayına.
Ben geldim ben. Sakin.
Geldi geldi biri.
Giren düşman öldü.
Sen misin o?
Giren düşman öldü.
Tamam.
Ah!
Dur o düşman.
Vatan haini.
Sol
Geliyorum, o düşen arkadaş give up verme.
Merdivenden yukarı bakıyorum ben.
Abi millet give up vermeye başlamış.
Oğlum bu ne abi? Bir barınak yapmış.
Geldi lan galiba.
Düşman girdi.
Yoksa gelemem yani.
North tarafından düşman girdi.
Patladı mı?
Hala elliyorum. Hala ölmedin.
A F K kalmayın.
Duvardan kaldırıyorum. Vuracaksın adamı.
Getir bekliyoruz.
Vur.
O bomba bomba
Hadi oyun bitsin de top medik olayım ya.
Eski bomba yapıyorlar.
Adam geldi, adam geldi.
Geliyorum hocam.
Beyler Northwest, North'tan adam geldi.
Bombasını şuraya koy.
Bir daha kaldırıyorum duvardan.
Şu delikten bakayım M G'yle.
Kaldırdığımda vuracaksın adamı.
Allahu Akbar arkadaşlar.
Abi önümden çekil bir.
Ben bu pencereden sağa bakıyorum.
Gittikçe bölüm uzadı.
Yıllayamıyorum. Hah.
Tamam bekle.
Buradan yukarı bakabilirsiniz.
Sen neredesin lan?
Duvardan, duvardan yıldım. Safe'den.
Dışarı.
Bunlar bir tane daha çıkacak.
Ee, kaldırıyorum. Bilmiyorum kaldırsam mı? Garanti öleceksin kaldırdığımda da. Bu artları. Duvardan kaldırabilirsem kaldırıyorum. Kaldırıyorum.
Evet.
Geldim, geldim.
El bombası atacak içeri.
Oğlum ben mal mıyım oraya bomba atayım T K'dan ban yiyeyim ya.
Aynen öyle.
Ben abi ben
Hani- hani- Ben,
Bomba yemeği varmış. At at at.
Gel, gel, gel.
ben backup planım, ben backup planım. Oynayın siz.
Tamam.
El bombası atacak Aghustos.
Şuraya var ya.
Aghustos.
Kas kas kas.
Aghustos.
Hasko yok ki şeyde, Hasko yok ki bunda var mı?
Çabuk çabuk az öleceğiz.
Çıkmam gerek. Çıkmam gerek.
Öleceğiz çabuk az öleceğiz.
Lan siz niye dışarıdasınız o zaman?
Atla at at.
Girdiği gibi basacağım.
Gel gel kilitliyorum gel.
Manyak lan.
Yavuz bence sen onu yaparsın ya. Yok mu bir bomban?
Lan yok.
Ateş
Yüzbaşı engerek.
Evet.
Hayda biz içeride kaldık.
Ne yapayım?
Boş ver şimdi akıl vermeyeyim.
Kanka,
Yere kazın.
Akıl vermeyeyim.
İçeri kapıyı salın.
Girin abi.
Abi azıcık geri gel, azıcık geri gel.
Dur abi bek.
Yıllayamıyorum. Ee, East'e gel.
Diğerlerinin kalbine bak.
Alacağım seni medik.
Heh. Geliyorum, give up verme.
Makro iyi. Beyler bir şey diyeceğim.
Ah! Öldük lan. Ben öldüm.
Yazmadı be. Aa yazdı, tamam, böyle devam, böyle devam.
Yazdı. Felalas otomatik T K'dan ban yerse komedi olur ya. T K mı yazdı? Ulan. Ben şimdi peki yukarı çıkıp bir daha düşersen yine T K yazar mı?
Aynen aynen aynen.
Banlatalım.
Zaten. <laughs> Deneyelim deneyelim, evet evet. Canım sıkıldı zaten benim de. Adam da gelmiyor.
Fulledim ben. Çık bakayım aynı yere. Bir daha bakayım T K yazacak mı?
Abi harbi
Bekle, deniyoruz hemen.
Sen oradan bir atlasana.
Onun için bekliyorum biliyor musun?
Adam.
Adam geldi.
Ateş aldım.
Oğlum ben ne oldu lan? T K yazdı birine.
Ya. Var.
Geldim annesi.
Gel.
Tamam, bir dakika sonra sana drone
Çantanı koy yere.
Hazır mı her şey? Hazır.
Senin çantanı unuttu herkes. Koy. Sonra geri al.
Hocam.
Batu. Gel diyorum lan.
Evet.
Çantana ihtiyacım var.
Annesi. He sen orada.
Ben arkadaşı dikenli tele oturttum. beş yüz kastım, yine başkası oldu. Benden iki tane fazla şey adam kaldırdı diye. Kanka can önemli değil. Önemli olan kaldırma. Ben dokuz yüz...
Geleceğim şimdi aşağı dur.
Önemli olan can oğlum.
Değil, değil. Dur, gel abi ben seni bandajlayayım içeri. İçeri gel. Sen benim dediğimi yapmazsan ben de senin dediğini yapmam birader. Hadi bakayım. Tamam, tamam ben de seni bekliyorum. Kanka İsmet oradan düşsene bir sen. Oradan düş. Yok inme inme düş. İsmet. Tamam biliyorum biliyorum lan biliyorum, çık. Çık.
Yok.
Ya can ver, can ver, adam bekliyor.
Dur ben.
Mermi bitti lan. Nasıl sömürdünüz oğlum mermiyi? Ne oluyor burada? Oo. T T V dönmüş bura.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Engerek boş yapma engerek.
Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Bak tek vur. Karambole dışarıdan vur. Harcamı sürekli. Alıyoruz o karambole.
Engerek engerek ben. Engerek ben.
Okey okey. Okey tamam kalkıyor.
Kanka tankı görüyorum.
Aşkım. Ballı tankı görüyorum.
Ben de duyuyorum birader, dur kaldırıyorum işte ya. Aa ayol bu ne? Darlandım ya. Sen give up verse yer altından kalka kaldırılmıyor.
Tam şu köşede.
Tamam çekil çık o, çık o zaman oradan. <laughs> Çık o zaman oradan. Azıcık kenara mı çeksiniz? Heal'layamıyorum. Bu kimse. Kanka heal'layamıyorum seni ya. Dur. Canı yenilenmek isteyen insanlar aşağıda gelsin abi. Binaya aşağıdan yer altından heal'lamayacağım kimse şu anda.
Hayatımın en
Düşman bomba atıyor, düşman bomba atıyor.
Tamam geliyorum abi, sakin.
Allahu Ekber.
Aa mermi geldi lan.
Sığıye can, sığıye, sığıye. Rahmet eylesin.
Sen bir düş de ben seni bir kaldırayım ha.
Dedim.
Lan içeri
Medik çatıda, çatıdan bekleniyorsunuz Medik.
Tamam bir kere söyledin geliyorum. Sabret.
Öleceksin yine.
Ya.
Geliyorum. Medik geliyor kalan arkadaş.
Dur hemen kapayım sizi.
Sparta'yı sal ona. Geldim.
Ah.
Kanka.
Ben oraya gidersem.
Lan mermimiz yok.
Tanka karşı.
Dur bekle.
Bunker, bunker bey.
Geliyorum yukarıdaki. Geliyorum yukarıdaki.
İçeri gel gel gel. İçeri gel.
Vurdular amına.
Ne istiyorsunuz abi siz içeride? Kürek mi lazım?
İçeri gelin abi, kapatıyoruz kendimizi.
Geç geç.
Ha okey, full troll anladım.
Kapıyoruz.
La bir sus la. G Squad chat'ten konuştuğumda duyuyorsun ha.
İçeri, içeri gelin gel gel içeri.
Ya sabır.
Herkes Beyler.
Ee, mortar mortar markına doğru düşüyor evet. Tam daha detaylı düşman görmediğim için bilmiyorum. İyi düşüyor mu kötü düşüyor ama binaların orada düşüyor yani büyük potansiyel.
Ee, mortar nasıl düşüyor sana soruyorlar. Ha medik medik sana soruyorlar. Medik.
İçeri düşüyor.
İçeri düşüyor.
Yani şu an bir dakika şu an şu ankileri soruyorsan demin içeri düşüyordu. Bir dakika bekle. Şş, işsizler Batu Engerek küreğinizi alın abi, adam çağırıyor. Gel. İçeri gelsene.
Hadi yürü yürü. Aşkım.
Beyler bir destek atsınız içeri, kasılacak şeyler orada.
Bak gördün.
Hub'ın içindeki ammo crate kırdım mortardan. İçeri gir kaldırdığımda diğer arkadaşı kaldırıp geleceğim yıllamaya. Geliyorum, give up verme, geliyorum.
İyidin ahuy.
Beyler buraya bir tek
Okey, mortar bitsin geliyorum. Can veriyorum, sabit kal.
Nereye atacağız bu hep?
Geliyorum. Give up verme.
Ben kaldırırım, ben kaldırırım.
Negatif.
Yok ben kaldırmam, sen kaldır. Sen kaldır.
Geldim. Mediyim abi, medik geliyor.
Neredeler moruk?
Her yerde.
Bunları kazmayacağım, bunları özellikle.
Bak ben seni yukarıda yılıyordum ya. Gel içeri gel, içeri gel.
Smoke atıyorlar.
Çık lan çık. Mortar düşüyor.
Sabit dur la. Yıllayamıyorum neyse. Öyle bir yere geçtin ki yıllayamıyorum. Gel gel aşağıdaki.
Oo, Erfurum'un Musa'sı vardır.
Ya,
Oradan mı geliyorlar?
R B S işte orası Dolu bu arada.
Kılar.
Çok piyade inirdi oradan.
Kılar kılar.
Lan niye iftira atıyorsun lan bana?
Gel lan gel.
He? Hadi sen oğlum. Aşağı in aşağı in.
Buraya.
Give up verme, give up verme geliyorum.
Beni kaldır.
Ya aşağı.
Beni kaldır.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ben, ben de
Gerek nereden gerek? Az önce yazdı ifşalandı bıçak.
bıçak Adamla yüz yüze geldik.
Oğlum sen
Kaldırıyorum yerin altından, basma. Lan! Tamam can basmıyorum, küstüm.
Benim olduğum yerde dolular.
Can bas. Bana can bas.
Ee, teşekkürler medik kardeş kaldırdığın için diyor. Arapça.
Birisi öldü.
Ne diyor acaba?
Ha tamam vermemiş.
yüz elli yönünde.
Oh. Top medic incoming.
Medic.
Geldim geldim. Dayan, give up verme.
Dur sana adam getireceğim.
Köprüdeyim aşağıda. Orada.
Ben attım. Tamam.
Teşekkür.
Tamam attım.
O duvarda kal. O bir dakika, adam sokacağım ama.
Merdivenden
Ne gerek var?
Ama sokacağım.
Geldim, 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 geldim. Medic duvarın öbür tarafında. Duvara yapış. Yap, yapış duvara, yapış duvara.
Batu olduğum yere kırmızı iskelet
Heh.
Nereden can veriyorsun lan?
kafası atsana.
Duvardan.
Hemen.
Yeni teknoloji. Oğlum telin içine girdin ha. Telin içine girdin ha. İnşallah ölmez kaldırınca.
Kaydı.
Dur kazıyorum dur. Ölme dur kazıyorum dur. Kurtaracağım seni dur. Aa yetişemeyeceğim galiba.
Tamam dur şunu.
Sen niye give up veriyorsun la ya, e, yüzbaşı engerek? Ha?
Geliyor kral.
Ayıp değil mi? Niye give up veriyorsun? Ne güzel kaldıracak.
Medik
Nasıl yok lan, ben medik değil miyim?
Adam medik yanı Türk.
Niye give up veriyorsun oğlum? Kaldıracaktım.
Kazanır.
Admin.
Merdiven atamazsın ki.
Kasıtlı T K.
Aa şunu atarsın aslında bak tam şuna.
Hayır kasıt değil, anlaştık kendisi de.
Bana, bana bir kafayı tutsanıza kafayı.
Terbiyesiz önünde doğru düzgün
Bir tarafta Rusça konuşan genç. Konuşması Rusça'ya benzeyen genç. Diğer tarafta kim var?
Beni vursanız.
Şuraya merdiven
Beni vursanız.
Kim atıyor? Diğer taraftaki kim bilmiyorum. Okey. Oo, Rus Rus elveda. Rus elveda.
Buraya
Bir dakika, senin canın az, senin canın az Rus'a. Ben seni heal'layayım da.
Dur dur bekle bekle.
Karşı eşit olsun, eşit olsun.
Ya.
Aynen aynen, birbirinize bıçaklayın ki ben kaldırabileyim abi. Top Medic Gaming hadi.
Abi buraya mühimmat kutusu koy.
Hadi.
Yok şey Savaşa gidiyorum ben.
Beni bıçaklama.
Bu sesi. Bu sesi gelecek var mı?
Traktör.
Türkmüş lan.
Gel gel gel.
Drone gitti maalesef.
Bıç bıç.
What what?
Rusça mı konuşuyor lan bu?
Selamun aleyküm.
Rally kalktı.
Kazıyor rally'de düştü. Tamam, Lyander'dan artık mecbur.
Burası oldu gibi.
Yok, rally'den doğum beyler.
kırk sekiz saniye rally.
Belki tutarız orayı.
Hocam arka doğru sızıyorlar. O hub düşecek, arkaya hızlı hızlıca bir şeyler yerleştirsinler.
Yerleştir.
Deniyor bir şey de çatıda, çatıda, tepede, tepede, tepede. Kulede.
Dördün rallisinin olduğu yerden adamlar geliyor.
Biz göremiyoruz ki o rally'yi.
Hapta doğuyorum.
Moskova'yı çekiyorlar bu arada.
Kep içinde İ F V var. Doğu tarafında.
Senin güneyinde bir adam var kanka.
Vuramadım lan Kamil beni. Merhaba. Okey. Ee, East'e bak, East'e bak, East'e bak. East'e bak. Adam girdi geldi. elli altmış.
Medik oraya çıkarsa ölür abi. Give up verin, daha safe yerden çıkın. Oraya çıkıp ölmek istemiyorum şu anda. Şuraya gel. Şuraya gel.
Nereye hemen gel.
Buraya buraya gel. Buradan kes böyle sağa. Oyun oyun oyun. Git şeye bak. Güneye doğuya bak. Ben zaten bu bandajlarım seni düşersen. Çık şuraya. Tamam tamam şey yapma daha fazla. Saç. Ay, adam vurmasın seni tepede.
Yok harbici vurdu.
Adam vurmasın tepede seni daha fazla.
Şakasız vurdu.
Sağ, sağ piyade akışı var. Sağdan piyade akışı var.
Anlaşıldı. Hap kapandı. Hap kapandı.
Aa, Aa düşman vurdu.
Tamam. Bir daha atlayabilirsin bence. Kaç oldu? üç oldu. Gelsin.
Dur.
Şunu kaz da bir bandaj yenilemek için ikinci bir kaynağım olsun. Çantan bitmedi de çantanı al sen. Bu varken gerek yok.
Aldım aldım.
Araç geliyor, araç geliyor, araç. Araç geliyor.
Gel içeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel. Medik meşgul ya. Commander'ım medik meşgul.
Aa! Kurtar adam Vallahi adam vurdu.
Öldü içindeki. İçindeymiş.
Tamam.
Medik olmak için yapmayın şöyle şey.
Yok yok öyle bir şey yapmıyoruz ya. A ayağa kaydı.
Ya, Benim drop iyi.
Hangisini kanka, hangisini?
Benim olduğum yerdeki şu anki.
Kırmızı şeyi gidene kadar heal'lıyorum seni, ondan sonra atlayabilirsin. Çantanı at yere. Ben bandaj edeyim ondan sürekli. Çantanı da kaldırıcı koyarsın. Ha.
<laughs> Gel gel seni top medik yapacağız.
Daha yüksek bir yer bulman lazım kendine. Dur, daha yüksek bir yer bakalım.
Tamam, ben Charlie'ymiş.
Araç geldi bizim.
Gel,
Heh, aynen aynen aynen.
Charlie.
Gel gel ben sana point vereceğim gel.
Kim?
Kanka yorma.
Gel, gel,
Yorma. Yorma. Yani denedik.
Ben top medik olacağım demedim mi?
Top medik olmak için ölmen lazım. Buradan iki kere atlaman lazım. O kadar vaktimiz yok.
Beyler bu cap düşene kadar buradayız. Takılın şimdi.
Bir kasa bir el at da çıksana buraya.
Yan bakman lazım da işte. Hop!
O karşıya da biri çıksın.
Yan ya, ben böyle oyunun amına koyayım ya.
İlk markıma gittiğimizde rally atacağım. Bir kişi kalsın, diğerleri kebe otursun. Rally at, e, radyo atacağım yeri seçeceğim ben bir süre.
Anlaşıldı.
Transporta mı biniyoruz abi?
Onu aldım ben şu anlık. Değiştirebiliriz.
Loji var.
E, Loji'yle gidelim.
Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Biz yine aynı mangaya mı denk geldik?